Arkası yarın.
Tanıdınız sanırım. Daha önce iki defa borç almıştım sizden.
Evet evet, tanıdım.
Size borç karşılığı kıymetli bir rehin getirdim. Hani geçen gün kıymetli bir parça getireceğimi söylemiştim ya.
Ha, hadi gir içeri.
İşte onu getirdim.
Gündüzler torbaya mı girdi de akşamın bu vaktinde geldiniz?
Yapmayın Bayan Alyona. Bilirsiniz, açlık ve borçlu beklemez. Acele paraya ihtiyacım var. Size gümüş bir tabla getirdim. Alın açın. Paketi de bakın.
Ha, neniz var sizin, elleriniz niye öyle titriyor? Yüzünüz de sararmış. Yoksa hasta mısınız?
Isıtmadan olacak.
Hı.
Günlerce aç kalırsanız siz de sararırsınız.
Ne var bu paketin içinde?
Dedim ya, bir sigara tablası. Saf gümüştendir. Baba yadigarı.
Aa, çok da ağırmış. Gümüş bu kadar ağır olamaz. Hem ne diye böyle sarıp sarmaladınız canım?
Kaybolmasın diye efendim. Çok değerli de. Hadi, hadi açsanıza.
Tamam. Tamam açıyorum. Sen burada bekle beni.
Hı hı.
Allah'ım, bu kadar sarıp sarmalayacak ne vardı be çocuk?
İşte paketi açmak için arkasını döndü. Tam zamanı. Al bakalım pis cadı.
Ah! Ah! Başım başım. Ah katil.
Demek ölmedin ha? Al o zaman.
Ah!
Al. Geber. Geber. Geberdi işte. Onu öldürdüm. Öldürdüm tefeci cadıyı. Anahtarlar. Anahtarları almalıyım. Koca karı sol cebinde saklıyordu anahtarları. Acaba nerede? Acaba nerede bu anahtarlar? İşte buldum. Anahtarları buldum. Hemen yan odaya girip çekmeceyi açayım. İşte komodin burada. Koca karı paraları bunun içinde saklıyordur. Hay Allah, acaba çekmeceyi hangi anahtar açıyordu? Allah kahretsin, o kadar çok anahtar var ki. Dur şunu bir deneyeyim bakayım. Kahrolasıca. Açmıyor. Ha, şu anahtar olmasın. Bu da değil. Yerin dibine batasıca. Acaba koca karı öldü mü? Eğer ölmediyse apartmanı ayağa kaldırır. Dur gidip şuna bir balta daha indireyim. Aa, yok canım, ölmüş. Kafası ikiye ayrılmış. Ya, o da ne? Koca karının boynunda bir gerdanlık var. Mutlaka çok değerli olmalı. Hemen çıkartıp alayım. Aa, cadının boynunda gerdanlıktan başka bir de kese var. Mutlaka içi altın doludur. Ha, bu iyi işte. Hemen cebime sokayım şunları.
Tamam. İşte içerideki odaya gidip şu kasayı açmaya çalışmalıyım artık. Anahtarlar. Anahtarlar nerede? Ah, buldum. Çekmecenin üzerindeymiş. Ah, az önce hangilerini denemiştim? Bak şimdi heyecandan unuttum işte. Şimdi tekrar deneyeceğim. Cadı karı. Hangisi açıyordu bu anahtarları? Dur, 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 dur. Şu iri anahtar kasanın olmalı. Tamam tabii. Esas hazine kasanın içindedir. İyi ama kasa nerede? Bu odada yok. Tamam. Yan odada olmalı. Evet, mutlaka oradadır. Burada kasa masa yok. Sakın karyolanın altında olmasın. Tamam işte burada büyük bir sandık var. Şunu dışarı çıkarayım. Of, amma ağırmış ya. Hemen şunun kapağını açmalıyım. Tamam, şu iri anahtar onun olmalı. Evet, anahtar sandığınmış. Bakalım içinde ne var. Bunlar da ne? Eski püskü giysiler. İyi ama paralar, mücevherler nerede? Boşuna mı öldürdüm yoksa koca karıyı? Buldum işte. Bilezikler, kolyeler, saatler. Bunlar tefeci koca karının zavallılardan aldığı rehineler olmalı. Bunları hemen cebime sokayım. Aman Allah'ım. Bu da ne? Eyvah. Eve biri giriyor. Balta. Balta neredeydi? Buradaymış. Şunu elime alayım bakayım. Vay canına. Bu Lizaveta. Koca karının kız kardeşi.
Ablam! Ablamı öldürmüşler, imdat!
Sus! Sus, bağırma!
İmdat!
Bağırma diyorum sana! Sus!
Siz ha? Bay Raskolnikov, ama nasıl olur?
Al bakayım. Öldü işte. Lizaveta da öldü. Ayaksız kadın. Hesapta bu zavallıyı öldürmek yoktu. Lanet olası şeytan. Olan oldu artık. Yapabileceğim bir şey yok. Aman tanrım, delirmiş olmalıyım. Şuraya bak, iki kişiyi öldürdüm. İnanılır gibi değil. Nasıl yaptım bunu? Hemen kaçmalıyım buradan. Bir dakika bile burada duramam. Bu kanlı yerde duramam artık. Balta, balta. Az kalsın onu burada bırakıyordum. Ya ama böyle kanlı kanlı götüremem yanımda. Hemen muslukta yıkayıp temizlemeliyim.
Katil oldum ben. Cinayet işledim. Nasıl yaptım bunu Allah'ım? Nasıl yaptım? Sadece tefeciyi öldürecek, cemiyeti bir mikroptan temizleyecektim. Zavallı Lizaveta. Neden çıktın sen karşıma? Neden? Ama öldürmeseydim beni polise ihbar ederdi. Balta temizlendi. Üzerindeki kan lekelerini unutuyordum yoksa az kalsın bu vaziyette dışarı çıkacaktım. Islak bezle temizleyeyim üzerine. Allah'tan üzerime fazla kan sıçramamış. Biraz ayakkabılarımda var o kadar. Onu da sileyim. Tamam, işte hiç kan kalmadı üstümde. Şimdi artık kaçabilirim. Az kalsın koca karının mücevherlerini almayı unutuyordum. Şu birkaç mücevherat ve bir de para kesesi. Bak işte bütün bunlar için iki kişiyi öldürdüm. Çıldırmış olmalıyım ben. Nasıl yaptım bunu? Hala inanamıyorum. Tamam. Şimdi bir an önce kaçmak zorundayım. Kaçacağım bu uğursuz evden. Tam zamanı. Apartmanda kimse yok. Hemen kaçmak zorundayım.
Acaba bu saatte evde midir ha?
Evdedir evdedir. Paralarını soyacaklar diye korkudan evden dışarı adımını atmıyor. <laughs>
Bir bu eksikti. Birileri yukarı çıkıyor. Beni görürlerse polise tarif edebilirler. Bu kadar çıkıyorlar. Sakın buraya gelmesinler. Hemen içeri kaçayım. Aksine bak. Buraya gelirlerse yandım demektir. Mahvoldum. Mahvoldum ben. Buraya geldiler. Nefeslerini bile duyuyorum adamların. Ne yapacağım ben? Baltam. Baltamı hazır edeyim. Gerekirse onları da öldürürüm. Allah kahretsin. Kapıyı çalıyorlar. İşte şimdi yandım.
Bunlar neden kapıyı açmıyor?
Sakın yatmış olmasınlar.
Saçmalama, ne yatması? Bu saatte yatmazlar canım.
Gidin, yalvarırım gidin artık. Gidin, gidin.
Bir daha çalalım kapıyı.
Eyvah, mahvoldum. Bunların gideceği yok.
Evde yoklar işte. Boşuna çalıp durma kapıyı. Belki de birileri gelip ikisini de boğazlamıştır.
Arkadaş, bu işin içinde bir iş var. Alyona cadısı tam bu saatte randevu vermişti bana. Ona antika bir saati rehin verecektim.
Bana da bu saate gelmemi söylemişti.
Alyona Ivanovna! Açın kapıyı! Bayan Lizavetta! Açın! Gelen yabancı değil.
Mahvoldum, mahvoldum. Bu herifler apartmanı ayağa kaldıracaklar. Sonra da polis gelip beni yakalayacak.
Ya hangi cehenneme gitti bunlar? Hey! Açsanıza kapıyı!
Ne yapıyorsun Kol? Kapıyı kıracaksın. Evde yoklar işte. Çekip gitmekten başka çaremiz yok. Yürü.
Ama dışarı gitmiş olamazlar. Baksana, kapı içeriden sürgülü. Vurdukça yaylanıyor.
Aa, doğru be. Bak bu hiç aklıma gelmemişti. Bana kalırsa ikisi de baygın ya da...
Ya da?
Bilmem ki. Belki başlarına bir iş geldi. En iyisi biz gidip kapıcıya haber verelim.
Doğru, gidelim.
Oh, çok şükür gidiyorlar.
Aa, hayır hayır, olmaz olmaz olmaz. İkimiz birden gitmeyelim. Siz burada kalın.
Neden kalacakmışım?
Dedim ya, işin içinde bir iş var. Kadınlara bir şey olduysa onlara zarar verenler içeride olabilir.
Sahi mi?
Tabii. Bak ben savcılıkta çalışıyorum. Böyle durumları çok gördüm. İkimiz birden gidersek fırsattan istifade kapıyı açıp kaçarlar.
Vay be, desene iş ciddi ha. Peki neden ben burada bekliyorum? Siz gidin kapıcıya.
Tamam, siz burada bekleyin. Ben gideyim kapıcıya.
İşte şimdi mahvoldum. Buradan hiçbir şekilde kaçamayacağım.
Tefeci karıyla kız kardeşine mutlaka bir şey oldu. İçeride olduklarına eminim. Acaba yüklensem şu kapıyı açabilir miyim ha?
Eğer içeri girecek olursa baltayla onu da öldüreceğim. Yakalanmaktansa bir cinayet daha işleyeceğim.
Yok, açılmıyor. En iyisi kapıcıyı beklemek. Nerede kaldı bizim arkadaş? Adam beni bekçi gibi kullanıyor. Aa, sıkıldım ha. Burada bekleyeceğime ben de aşağı ineyim bari.
Tam zamanında gitti. Yoksa kapıyı açıp baltayı herifin başına indirecektim. Ah, işte gitti. Tam zamanı. Ne yapacaksam şimdi yapmalıyım. Yoksa birazdan burada olurlar. Güzel, ayak sesi yok. Hemen kaçayım. Korkudan ayaklarım titriyor. Yere düşmesem bari. Hadi az kaldı, ha gayret. 3 kat sonra sokakta olacağım.
Sana kadınların kapısında bekle demedim mi? Niye indin buraya?
Ne yapayım, sıkıldım beklemekten.
Eyvah! Az önceki adamlar yukarı çıkıyorlar. Yandım. Şimdi karşı karşıya geleceğim onlarla.
Alyona Ivanova'nın kapısını iyice çaldınız mı?
Çaldık kapıcı efendi, çaldık ama açan olmadı.
Allah Allah, bir şey mi oldu kadına? O evden dışarı hiç çıkmaz çünkü.
Ah, sende anahtar var değil mi?
Var efendim, şimdi açar öğreniriz.
Bir şeyler yapmalıyım. Burada durursam biraz sonra onlarla yüz yüze geleceğim. Geriye evde giremem artık. Mahvoldum. Onları da mı öldürsem acaba? Aa, o da ne? Şu daire kapısı açık bırakılmış. Hemen oraya gireyim. Tamam, şimdi hatırladım. Burası boyacıların boyadığı daireydi. Anlaşılan boyalar çabuk kurusun diye kapıyı açık bırakmışlar. Şansım varmış. Onları yukarı çıkıncaya kadar bekler, sonra da aşağı iner kaçarım.
Ah, kadınları çok merak ediyorum doğrusu. Başlarına bir iş mi geldi acaba?
Tornavidayı neden yanına aldın kapıcı efendi?
Siz kapı içeriden sürgülü demediniz mi? Anahtarlarla açamayacağıma göre tornavidayla kanırtarak açmaya çalışacağım.
Doğru ya, hiç aklıma gelmemişti.
Evet, öyle yapalım.
Kadınların başına bir iş gelmiş midir dersiniz?
Ah, biraz sonra kapıyı açınca anlarız. Hadi bakalım, acele edin de çıkalım yukarı.
Acele edin demesi kolay. Merdiven çıkmak yoruyor insan. Nefes nefese kaldı.
Ah.
Daha iki kat var, iki kat. Hadi çabuk olun.
Tamam, tehlikeyi atlattım.
Tornavidayla mı neyle açacaksan aç şu kapıyı da girelim içeri. İnşallah kadınların başına bir iş gelmemiştir.
Tamam tamam, açıyorum. Evet, tamam, kilidi açtım. Şimdi içeri girebiliriz.
Aa, durun biraz, durun.
Ne oldu?
Bu kapı biz geldiğimizde içeriden sürgülü değil miydi?
Aa, evet, sürgülüydü.
Şimdi anahtarla nasıl açıldı?
Öyle ya. Kapı içeriden sürgülü olsaydı ben anahtarla açamazdım.
Ya ben bu işten hiç hoşlanmadım. Dikkatli olun. İçeride bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
Keşke polise haber verseydik.
Artık çok geç canım. İçeri girip ne olduğunu anlamamız lazım. Beni takip edin.
Ah! Alyona, Ivanovna, Bayan Lizaveta, içeride misiniz? Ses verin.
Gel gel içeri girelim gel.
Evet evet.
Ah! O da ne?
Ne?
Amanın! Şuraya bakın. Alyona Ivanovna yerde yatıyor.
Vay.
Kadını öldürmüşler.
Vay canına!
Ah!
Kafasını ikiye ayırmışlar.
Ah!
Evet, şuraya bakın, duvarın dibinde bir kadın cesedi daha var.
Amanın! O da kız kardeşi Bayan Lizaveta.
Vay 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 vay.
Katil ikisini de öldürmüş.
Kim yaptıysa hem de baltayla yapmış. Uf, ne feci bir ölüm.
Feci, her taraf kan içinde kalmış. Çok feci bir manzara. <laughs> Dayanamayacağım.
Tamam tamam.
Kusacağım.
Tamam, çöpe kus bari. Şuraya bakın. Karyolanın önündeki sandığın kapağı açık kalmış.
Alyona Ivanovna'nın rehin sandığı o.
Ha.
Karı rehineleri o sandığın içinde saklardı.
Demek katil cinayeti hırsızlık için işlemiş.
Evet. Demek biz geldiğimizde de içerideymiş.
Ne? Sahi mi?
Ne sandın ya? Kapı içeriden sürgülü olduğuna göre katil o sırada evdeydi. Eğer arkadaşım kapının önünden ayrılmasaydı şimdi onu burada kıskıvrak yakalayacaktı.
Haklısın, haklısın. Kabahat bende oldu. Seni dinleyip buradan ayrılmayacaktım.
Sen benim peşimden aşağı inince o da kapıyı açıp kaçtı.
İyi ama apartmanın içinden nasıl kaçtı? Merdivenlerden inseydi biz görmez miydik onu ha?
Artık nasıl kaçtıysa kaçtı. Bundan sonrası polisin işi.